Dersimizde scanner ve next metodunu kullanacağız. Scanner sınıfı ile birlikte şöyle şu rengi alalım. Rengi almamışız. Evet. Scanner sınıfı ile birlikte next metodunu nasıl kullanırız ona bakacağız. Girişten önce şunu tekrar hatırlatmak isterim. Java Blackboard isimli Telegram kanalımızda derslerimizin kodlarını, derslerde işlediğimiz, yaptığımız kodları yayınlıyorum arkadaşlar. Oradan kaynak kodlara ulaşabilirsiniz. Bana da sorular sorabilirsiniz. Vaktim oldukça yardımcı olmaya çalışırım. Şimdi bir cümlemiz var. Cümle isimli bir stringimiz var diyelim. Şöyle üç kelimeden oluşan Ağrı Dağı Efsanesi diye. Bu Ağrı Dağı Efsanesi'nin kelimelerini tek tek yazdırmak istersek biz belirlemiş olduğumuz bir scanner nesnesinde bu cümleyi tanımlayaraktan, yani cümle cümlesini tanımlayaraktan ve next metoduyla kullandığımızda her seferinde bir kelimesini yazdırmak üzere şey yapmış oluyoruz. Kelimeleri almış oluyoruz. Tabii önemli olan noktalardan bir tanesi de açtığımız nesneyi işimiz bittikten sonra kapatmak arkadaşlar. Şimdi kısaca özeti verdikten sonra dersimize geçelim. Şuradan Eclipse'e geçelim. Şimdi şu kısım hazırladım. Birazdan daha büyük bir işlem yapacağız. Yani daha mantıklı hale getirdiğimiz zaman dersimizi onu çalıştıracağız. Şimdi örneğimizden başlayalım. Elimizde Ağrı Dağı Efsanesi diye bir cümle olsun. Bu cümleyi tabii şu şekilde system out println dediğimiz zaman aynı komutuyla çalıştırdığımızda ekrana yazdırdığımızı göreceğiz. Peki ben bunun bir kelimesini yazdırmak istersem ne yapacağım? Şimdi ona bakalım. Daha doğrusu scanner sınıfıyla bunu nasıl yaparız? Okuyucu eşittir new scanner deyip cümle değişkenini verdiğim zaman ben artık scanner nesnesine neyi okuyacağını söylemiş oluyorum. Yani cümle değişkenindeki, string olan cümle değişkenindeki işlemler yapacağım. Oraya okuyucu nesnesini yönlendir manasında bir şey söylemiş oluyorum şimdi ben scanner'a. Buradan hemen şöylece system out print line diyerek Okuyucu nokta next dediğimiz zaman arkadaşlar kaydediyorum ve çalıştırıyorum. İlk kelimeyi yazacak. Bu next'in özelliği yani daha doğrusu biz hiçbir işlem yapmadan fonksiyonel olarak bir sonrakine geçiyor arkadaşlar. Şimdi bu tabi bir sonrakine geçmeden önce şöyle yapalım biz. Okuyucu kapatmayı unutmayalım. Okuyucu close diyelim. Okuyucu kapansın. Şimdi gördüğünüz gibi ağrı kelimesini yazdı şu aşağıda. Ona dikkatinizi çekerim. Şimdi ben tekrar aynısını yazıyorum. Print line diyorum. Okuyucu nokta next dediğim zaman programımı kaydedip çalıştırdığım zaman iki satırda birbirinin tamamen aynısı olmasına rağmen bakın üstteki satır ağrı kelimesini, alttaki satır da dağı kelimesini yazdıracak. Çünkü metodun özelliğinden dolayı next olarak yani bir sonraki kelimeye geçmiş oluyor. Bu geçişi de şöyle ayarlıyor arkadaşlar. Next metodu string'in içine bakar ve boşluk gördüğü yere kadar olan harfleri alır ve onu bir kelime olarak algılar ve yazar. Bir sonraki dediği bu, yani bir sonraki boşluğa kadar olan kısmı yazar. Ben tekrar bunu alıyorum. Yine aynısını yazıyorum. Kaydediyorum ve çalıştırıyorum. Şimdi bana üçüncü kez üçüncü kelimeyi yazdı. Peki ben dördüncüyü yazarsam ne olacak? Şimdi benim değişkenimde, yani cümle değişkenimde 3 tane kelime var. Yani 2 tane boşluk var. Her boşluktan sonrasını yazdı. Boşluktan sonrasını yazdı. Şimdi bakalım tekrar ne yapacak? Kaydediyorum, çalıştırıyorum. Şimdi bana bir hata mesajı verdi. Gördüğünüz gibi böyle bir element bulunamadı diyor. Yani böyle bir eleman bulunamadı diyor. Çünkü şurada eleman yok artık. Yani olmayan bir yere geldik. Dolayısıyla bizim en fazla yaptırabileceğimiz 3 tane kelimeyi yazdırmak. Onun haricinde de hata mesajı almak. <laughs> Yani yaptıracağımız şey hata mesajı almak oluyor. Şimdi bunu silelim. Peki ben burayı yorum alıyorum. Şuraya şöyle yorum alıyorum ve cümlemi şu hale getiriyorum. Lavanta yağının faydaları diye. Bunu da alalım. Şunu artık neyse bunu da yorum alalım da. Dersi yayınlıyoruz ya şeyde. Telegram kanalımızda. Şimdi arkadaşlar şunu bir terminate edelim.
Bu bir uçsun. Evet. Şimdi peki benim elimde şöyle bir paragraf var. Bu paragrafta kaç tane kelime var, kaç tane boşluk var, kaç tane ne var ben bilmiyorum. Mesela bu paragraf bir web sitesinden alınmış da olabilir. Yani program onu kendisi tarayıp almış olabilir. Biz kullanıcıdan almış olabiliriz. Bu gibi durumda biz ne yapacağız ona bakalım şimdi yani. Elimizde bir paragraf var ve bunların içinde belli bir kelimeyi arıyoruz. O zaman ne yapabiliriz? Şimdi şu kısmı zaten görmüştük. Bunu da şöyle, neyse bu da burada dursun. Şöyle yorumu alalım bunu. Evet. Şimdi ben aynı şeyi şurada yapacak olursam ne yapmış oluyorum? Tekrar deniyorum. Çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi <laughs> bana lavanta kelimesini verdi. Şu şeyden dolayı 14 18. satırdaki koddan dolayı önce paragrafı yazdı. Paragraftan sonra da ben komutu ilk verdiğimde ilk kelime olan lavantayı yazdı. Sonra bir daha verirsem onun yanındaki yağının kelimesini yazacak. Evet, gördüğünüz gibi onları yazıyor. Peki. Şimdi şunun birini atalım ve şuraya bir for açalım. For diyorum. Int i eşittir 0, i küçüktür mesela 10 olsun. I artı artı diyelim. Evet. İlk 10 kelimeyi ben yazdırmak istersem. Gördüğünüz gibi. Şöyle bir onluk for döngüsünü aldım. Ve ilk 10 kelimeyi yazdırıyorum. Önce paragrafı yazdı. Şu paragraf sürekli yazıp durmasın. Sonra onu tekrar açarız. Kaydediyorum. Çalıştırıyorum. Şimdi ben ilk 10 kelimeyi aldım. 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. İlk 10 kelimede bir tane lavanta kelimesi var. Ben bir paragrafın içerisinde, yani şu paragrafın toplamının içinde kaç tane lavanta kelimesi var onu bilmek istiyorum. O zaman bu kodu nasıl kullanırım? Bizim asıl amacımız aslında bu. Yani bu 10 derim. Mesela buraya ben 199 desem ne olacak? Kaydedip çalıştırıyorum. Bir noktadan sonra muhtemelen bana hata verecek. Çünkü o kadar kelime yok. Evet. Şimdi ben buradaki boşluk sayısından bir fazla çalıştırmam lazım ki bu deminki aldığımız gibi şöyle hatayı almayalım. Şimdi öncelikle benim bu for döngüsüne sokmadan önce mesela ben burada şöyle yapalım. 20, 30 diyeyim mesela. İlk 30 şeyde kelimede lavanta kelimelerini kaç tane olduğunu ben istiyorum mesela. If dedim.
Şunu şöyle diyelim. Burada yapılan yanlışı önce bir göstermek istiyorum arkadaşlar. Burada mesela şöyle bir yanlış yapıyoruz. Şimdi ben ilk 30 tane kelimenin içerisinde kaç tane şey var? Lavanta kelimesi var. Onu öğrenmek istiyorum. Şurayı tekrar remote terminate edeyim. Şimdi ben bunu öğrenmek için ne yapacağım? Benim kelimeleri alma şeklim nasıldı? Next diyorum ve next boolean geldi. Next diyorum. Equals diyorum. Ve buraya lavanta yazıyorum. Eğer benim kelimem, şurada hani kelime kelime alıyoruz ya, kelime kelime okutturuyoruz. Mesela birinci kelime, ikinci kelime, üçüncü kelime. Bunları her seferinde bunu böyle alacak. Şuraya geldiği zaman 10. kelimeye geldiği zaman, zannediyorum 10. kelimeydi o. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10. kelimeye geldiği zaman bize lavanta yazmasını bekliyoruz burada. Ondan sonra da bir de şurada 26'da var galiba. Nerede o? Ha, şu kelime. Şunları yazmıyor arkadaşlar. Bunları size ödev olarak vereceğim. <laughs> Büyük harfle başladığı zaman da hani hem büyük harf hem de küçük harf olan lavantaları sizin kendinizi bulmanızı istiyorum. Şimdi programı kaydedip çalıştırdığım zaman evet, bana iki tane lavanta kelimesini yazması gerekiyordu ama lavanta kelimelerini iki kere bulmasına rağmen birinde yağını yazdırdı. Yani şurada buldu fakat bir sonrakini yazdırdı. Bir de bitkisinin dedi. Şurada lavantayı gene buldu, bir sonrakini yazdırdı. Çünkü ben burada okuyucu next dediğim için şuradaki next lavantaya eşit olmasına rağmen burada tekrar next dediği için bir sonraki kelimeyi yazdırdı arkadaşlar. Buna dikkat edin. Bu hatayı çok yaparsınız çünkü ben çok yaptım. Bu ilk başta bu kodu öğrendiğim zaman bir türlü bulamadığım bir hataydı ama gözümün önündeymiş. Tabi o zaman ne yapacağız? Şurada şöyle yapıyoruz. Lavanta kelimesi bulundu. Konum eşittir diyoruz. Artı i diyoruz buraya. Evet. Şimdi yazalım. Yazdık, çalıştıralım. Kaydedelim, çalıştıralım. Şimdi arkadaşlar lavanta kelimesi bulundu. Konum 9, konum 25. Bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Konum 10 arkadaşlar. Burası sıfırdan başladığı için burada da indeks hatası yaptık. Aslında hata değil de şöyle yapacağız buraya. I artı 1 dememiz gerekiyordu.
Şimdi oldu. Sıfırdan başladığı için ama kelimenin kendisi biz sayarken birden başladığımız için öyle bir indeksleme hatası yapmış olduk. Yani insani bir hata yaptık. Bunu da 10 ve 26 olarak düzeltelim. Şimdi burası böyle dursun. Bizim burada kaç tane kelime olduğunu önce bir tespit etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Burada kaç tane kelime olduğunu tespit etmek için bizim bir for'a daha ihtiyacımız var. Önce bir onu tespit edelim çünkü. Int i eşittir 0 diyorum. I küçüktür cümle nokta length dediğim zaman ben cümlenin harf yani karakter sayısı uzunluğunu almış oldum. Şimdi cümlenin şu, yani cümle dediğim şurası. Burası şuradan şuraya kadar içinde kaç tane karakter barındırıyorsa şu cümle nokta length ona karşılık geliyor. Diyelim ki atıyorum şu anda 500. 500 tane karakteri var. Ve her bir karakteri ben tek tek kontrol edeceğim şimdi. If diyorum. If yapısı açtım bir tane. Biz karakterleri nasıl belli ediyorduk? Biz bir string dersi yapmıştık hatırlarsanız. Yani hatırlayan, takip edenleriniz hatırlar da ilk bu dersi izleyenleriniz varsa string metotları diye bir dersimiz var. Kaçıncısıydı hatırlamıyorum şimdi. Ona bir göz atmalarını tavsiye ederim. Cümle diyorum. Char et dediğim zaman i'yi alıyorum ve eşittir. Boşluksa diyorum. Yani bu aldığı kelime boşluksa buraya mahsus tek tırnak yazdım. Çünkü çift tırnakla şöyle boşluk verirsek arkadaşlar bu string anlamına geliyor ve hata alırız. Çift tırnakla, tek tırnakla buraya veriyoruz ki karakter olduğu için, çünkü burada karakter dönüyor. Elimizde bir karakter oluyor ve karakter de yani char değişkenimiz oluyor. Onu da başka bir char'la karşılaştırmamız lazım ancak. Şimdi burada böyle yaptık. Peki burada ne yapacağız? Burada da şurada yazmayı unuttuk. Int boşluk sayısı eşittir 0 diyeyim. Evet. Şimdi burada da boşluk sayısını 1 arttıracağız. Boşluk sayısı artsın. Şimdi arkadaşlar boşluk sayısını arttırdık. Şu döngü cümle değişkenimizdeki şu paragrafımızda bütün harfleri tek tek kontrol ediyor ve boşluğa denk geldiği zaman, yani burada boşluk bulduğunda boşluk sayısını 1 arttırıyor. Dolayısıyla ben şu boşluğa kadar olan sayıyı bilmiş oluyorum. Yazalım bakalım.
Boşluk sayısı eşittir artı boşluk sayısı dediğim zaman ben artık paragrafımda kaç tane boşluk var biliyorum arkadaşlar. Bakayım, 90 taneymiş. 90 tane boşluğum var ama her boşluğa geldiğinde durduğu için 90 artı 1 yapmam gerekiyor burayı. Yani şu son kelimeyi de okutmak için. Ama ondan önce şunu şöyle deneyelim. Şuraya tabii artık biliyorum ben kelime sayısını biliyorum. Kelime sayısı da boşluktan bir fazla olduğu için. Şuraya boşluk sayısı diyeceğim. Boşluk sayısı diyeceğim. I artı 1. Gerçi son kelime lavanta olmadığı için sorun değil ama şöyle yapalım. Ama kodumuzu düzgün yazmamız gerekir tabii ki. Şimdi lavantayı kaç tane bulmuş? 10, 26, 47, 66 ve 69. konumlarda lavanta kelimesine rastlamış. Mesela şuraya bir tane daha lavanta yazarsak bir boşluğumuz daha oldu. Kaydediyorum ve çalıştırıyorum. Şimdi boşluk sayısı 91 oldu. Ama son kelimeyi bulmadı. Buldu mu? 1, 2, 3, 4, 5 tane. Evet, hala 5 tane var. Şu sonuncuyu da bulması için benim ne yapmam gerekiyor? Şurada boşluk sayısı artı 1 demem gerekiyor. Şimdi sanırım 6 tane bulacak. Evet, 92. 6 tane buldu. Çünkü 91 tane boşluk var, 92 tane de kelime var. Son kelimemiz de lavanta olduğu için onu da bulmuş oldu arkadaşlar. Bugünkü dersimiz bu kadar. Size <laughs> ödev veriyorum. Aslında ödev değil de işte her zaman söylüyorum. Kendinizi geliştirmek için arkadaşlar burada kodu nasıl yazmanız lazım ki sadece küçük harfli olan lavantaları değil, arada L'si büyük olan, yani cümle başında olan şuradaki olduğu gibi, buradaki olduğu gibi baş harfi büyük L ile başlayan lavantaları da bize göstersin. Ve burada da var mesela bir tane. Buraya da küçük lavanta ve büyük lavanta, yani büyük L ve küçük L ile başladığında burada göstersin. Size ödev olarak bunu veriyorum. Ben kendim bu ödevi yapıp derste sonra yayınlayacağım. Önce dersle eş zamanlı olarak bu dosyayı yayınlıyorum. Sonra dosyayı revize edip tekrar yayınlayacağım bir süre sonra. Hepinize kolay gelsin diyorum arkadaşlar. Tabii unutmadan şuradan şu Telegram kanalımıza takipçi olursanız çok memnun olurum. Hepinize kolay gelsin diyorum. Görüşmek üzere bir sonraki videoda.